Altıncı soruyla devam edelim. F 0,2 kapalı aralığından 3,4 kapalı aralığında tanımlı olan ikinci dereceden bir fonksiyondur. Şekilde verilen f fonksiyonunun tepe noktası B'dir. Verilen kesit B noktasının ordinatı 0 olana kadar her hamlede 2 birim sağa, 1 birim aşağıya öteleniyor. Hamleler sonunda pembe boyalı alana 3 eş 3 alan daha oluşmuş oluyor. Buna göre son durumda eksenler ve şekil arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Şimdi 2 birim sağa kaydıracağız, 1 birim aşağı kaydıracağız. 1 birim aşağı kaydırırsak 2'ye geliriz. Tekrar 1 birim aşağı kaydırırsak 1'e geliriz. Şöyle yatay doğrular çizelim daha iyi görmeniz için. Evet. Şöyle kaydırırsak ne diyordu? 2 birim sağ. Demek ki 4'e gelecek. Evet. Şekil sizi şey yapmasın, etkilemesin arkadaşlar. Daha sonra 4'ten 6'ya kadar şekle çok aldanmayın. Çok önemli değil. Ne yapmaya çalıştığımı anlamaya çalışın arkadaşlar. Daha sonra da 6'dan 8'e kadar geleceğiz. Yani sanırım şöyle bir şey olacak. Şimdi pembe demişti. Hemen pembe bir renk var mı elimizde? Şu olsun. Kırmızı her neyse. Şöyle de aynı renk yapalım. Tamamdır. Şimdi ne diyordu? Son durumda eksenler ve şekil arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Siyah bir renk alabilir miyiz? Şunların hepsi eş olduğuna göre ne diyordu? 3 eş alan daha. O zaman şurası da A olacak. Şurası da A olacak. Burası da A olacak. Evet. Şimdi 4A'mız var. 4A artı diyelim. Şurası da 2 çarpı 1 desek alanı 2 birim. Buranın da alanı 2 birim. Buranın da alanı 2 birim. Gördüğünüz gibi hepsinin alanı 2 birim. Şöyle dersek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 var. Yani 4A artı 12 bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar A'yı nasıl bulabiliriz? Hep beraber ona bakalım. Şimdi ikinci dereceden bir parabol demişti sanırım. İkinci dereceden bir fonksiyondur demişti. O zaman bu A ise bu 2A'ydı. Notumuzu hatırlayın arkadaşlarım. Dolayısıyla burada şu dikdörtgenimizin alanı olan şuranın toplamı olan 3A'mız aslında kısa kenarımız 2, diğer kenarımız da 1. Ya da bir kenarımız 2, bir kenarımız 1 desek daha mantıklı. Buradan A eşittir 2 bölü 3 olacaktır. Şuradan devam edelim. 4 çarpı 2 bölü 3 artı 12. 8 bölü 3 artı 12. 12 çarpı 3 36. 8 daha 44 bölü 3 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Burada çizim yaparken şu pembe alanın aşağıdaki görüntülerine çok aldanmayın. Yani küçük çizdim ama bunların eş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Neticede 2 birim sağa kaymışız. Bir birim de aşağı kaymışız. Yani soruda bize verilen komutlara uygun davrandığımıza göre sıkıntı yok. Bir de y ekseni ordinatı 0 olana kadar diyor. Buranın da ordinatı 8'e 0 olduğuna göre arkadaşlarım ordinatının 0 olduğunu da söyleyebiliriz.
4 tane A bulduk. Artı 12 birim karelik bir alanımız da vardı. A'yı nasıl buldunuz hocam? Şurada 1 çarpı 2'den 2 birimlik bir alanımız var. A'ya 2A. 3A eşittir 2'den A eşittir 2 bölü 3 oldu. A yerine 2 bölü 3 yazınca sorumuzun cevabı 44 bölü 3 olarak bulunmuş oldu.